Sevgili Oğlak Burcu arkadaşım, kanalıma hoş geldin, sefalar getirdin. Umarım çok iyisindir, her şey gönlünce olur. Sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Evet, Ağustos ayında tarot açılımı yapmak istediğim sizler için sevgili Oğlak Burcu arkadaşım, yükseleni Oğlak, Güneş Burcu, Ay Burcu Oğlak olan sevgili arkadaşım. Bakalım Ağustos ayında tarot destemiz, tarot açılımı senin için neler söylüyor sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Hadi bakalım hemen başlayalım. Arkadaşlar Oğlak Burcu için şunu söyleyebilirim. Oğlak Burcu başarıya aşıktır arkadaşlar. Başarmak, çalışmak inanılmaz önemlidir Oğlak Burcu için. Evet, hadi bakalım Oğlak Burcu Ağustos ayında seni neler bekliyor bakalım sevgili Oğlak Burcu. Evet, hemen açalım kartlarımızı. Bana bakar mısın? Bu ne ya? <laughs> Evet, kartlarımızı da açtık. Hemen başlayalım. Sevgili Oğlak Burcu'm, hayal kurduğun, sürekli hayalini kurduğun, yapmak istediğin bir durum var. Bununla alakalı seçim yapmak zorunda kalacaksın. Tedirginliklerin var, korkuların var. Ama sakın korkuya kapılma, tedirginliğe kapılma. Kendi gücüne güven, içsel gücüne güven. Kararını verirken kesinlikle tecrübelerine güven dedi kartımız bize. Öyle bir gizli tuttuğun bazı şeyler var ki artık bunu sandıklara kapatıp kitleyip anahtarını da denize atmışsın resmen. Evet. Ama artık o sandıklara kitleyip kaldırdığın gizli durum ne varsa onu açığa çıkarmak isteyeceğim bir Ağustos ayı olabilir senin için. Artık bunun için zamanı geldi dediğim bir durum söz konusu. Sürekli sabrettiğin bazı olaylar olabilir ya da kişiler olabilir. Evet, buralarda öfkeni kontrol et dedi Ağustos ayında. Sabrını zorlayacak olabilirler. Sabrının sınırını zorlayacak olabilecek durumlar olabilir sevgili Oğlak Burcu. Ama öfkene yenilme ve süreci zamana bırak dedi kartımız bize. Aynı zamanda da Bir kalp kırıklığından bahsediyor. Seninle ilgili aklındaki kişi, bak aklındaki kişi evladın olabilir, ex partner olabilir, aile olabilir. Yani sevdiğin, değer verdiğin kimse, bununla bir uzaklaşma yaşamışsın. Şu anda uzaksınız. Yani bir ayrılık var, mesafe var arada. Bir iletişimsizlik olabilme olanağı çok yüksek. E, bununla ilgili de sıkıntı yaşıyorsun, sıkıntı yaşayacaksın. Ağustos ayı seni biraz üzebilir bu durumla alakalı sevgili Oğlak Burcu. Aynı zamanda da dengeye gelmek istediğin, artık ne zamandır kendini dengesiz hissettiğin konularda artık dengeye gelmek istediğin, o uyumu yakalamak, sağlamak istediğin bir Ağustos ayı daha olacak senin için. Evet, kavuşma kartıyla devam ediyoruz. Burada aklındaki kişiyle mesafe olduğunu söylediğim o durumla alakalı kavuşmak istiyorsun. Artık canına tak etmiş bu mesafe, bu uzaklık, bu ayrılık her neyse kavuşmak isteyeceksin. Artık kavuşmak ve birlikte zaman geçirmek isteyeceksin. Ağustos ayında bu durum senin canını biraz yakabilir Ağustos ayında. Aynı zamanda da yine şans senden yana olacak. Kariyerle alakalı olabilir. Yapmak istediğin işle, kafanda ne zamandan beri planladığın bazı iş varsa oralarla alakalı şans senden yana olma ihtimali çok yüksek. Yeter ki fırsatları gör sevgili Oğlak Burcu. Evet, uzak mesafelerle ilgili yurt dışı olabilir, şehir dışı olabilir. Buralara gitme durumun var. Gitmek istiyorsan da bunu ne zamandır da planladıysan gideceksin. Bununla alakalı muhtemelen şans senden yana olacak. Artık hayatımın direksiyonunu eline almak istiyorum diyen Oğlak burçlarımız da olacak aynı zamanda. Seyahatler olabilir. Ağustos ayında bir hareketlenme olabilir buralarda. Haneye geldik. Hane ile alakalı evet düzen değişikliği olabilir. Bazı Oğlak Burcu arkadaşlarımız için, bazı Oğlak Burcu arkadaşlarımız için de hane ile alakalı sıkıntılar yaşıyor olabilir. Hanede ebeveynleriyle, çoluğuyla, çocuğuyla, eşiyle, dostuyla, kimlerle yaşıyorsa buralarda sıkıntı yaşayacak olabilir sevgili Oğlak Burcu.
Aynı zamanda kendini yeniden doğurmak istediğin, yeni bir hayat kurmak istediğin, sıfırdan başlamak istediğin bazı durumlar da olacak Ağustos ayında senin için. Evet, bakalım tarot destem senin için neler söylüyor Ağustos ayında. Bir de tarot destemize bakalım. Tarot destemize soralım. Oğlak Burcu için Ağustos ayını neler bekliyormuş bakalım. Evet. Evet, aklındaki kişiyle ya da uzak mesafe, araya mesafe giren her neyse o durumla alakalı aynı zamanda kafanda karışık bazı durumlar söz konusu olacak. Ağustos ayında kafanın karışacağı bu konuyla, bu kişiyle alakalı bir durum söz konusu. Evet, aileyle ilgili, haneyle ilgili, aynı zamanda da maddiyatla ilgili sıkıntılı günlerin olabilir. Biraz koşturmalı, biraz böyle hareketli geçebilir Ağustos ayı senin için. Evet, uzak diyarlara gitmek istediğin meselelerde ya da hayatının direksiyonunu kendi eline geçirmek istediğin, yön vermek istediğin durumlarda o fırsat senin karşına gelecek Ağustos ayında. Senin istediğin gibi olmasa bile kesinlikle bu durumlarla alakalı bir fırsat, bir haber gelecek sana. Evet, tamamlanma yaşayacaksın. Belki işinle ilgili bir organizasyon, bir yerlere gideceksin. Ya da sana gelecek olabilirler. Sana gelecek gelenler, misafirler olabilir. Ama çok güzel bir ev sahipliği, misafirperverlik sergileyeceksin aynı zamanda Ağustos ayında. Evet, yeniden başlamak istediğin, sıfırdan başlamak istediğin bir durum vardı. Kesinlikle sıfırdan başlayacaksın ve bu sefer günahıyla sevabıyla her şeyin bilincinde olarak, her şeyin farkında olarak, yani yapman gerekenlerle yapmaman gerekenlerin bilincinde olarak yeni bir başlangıç yapabilme olasılığı Ağustos ayında seni bekliyor sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Evet, devam edelim. Yine tarot destemizle. İki kart geldi. Bunu buradan alıyorum. Aldım, kabul ettim.
Evet. Yine geldik bu kafanı karıştıran, araya mesafe giren durumlarla alakalı. Uzak bir ayrılık yaşadığın, işte iletişimin olmadığı ama hala aklında olduğu, senin canını sıkan bu durumla alakalı kafan karışıklığı var demiştim. Evet, buralarda adım atmakla atmamak arasında, karar vermekle karar vermemek arasında çok gidip geleceksin. Bir türlü oralarda karar verememe durumu bayağı seni bir kalbini, beynini boca edeceksin yani. Oyalayacak seni bayağı bir. Aslında aileyle, maddiyatla alakalı da yaşanan kötü durumlar varsa oralara bir sünger çekiliyor. Yeni bir başlangıç yapılıyor. Gitmek istediğin diyarlara doğru ya da sabır gösterdiğin durumlarla alakalı gelen haberle birlikte bir kutlama yapıyorsun. Sana bir haber var demiştim. O gelen haberle birlikte eşinle, dostunla, ailenle bir kutlama yapıyorsun sevgili Oğlak Burcu. Aynı zamanda da sen kendi gücünün, kendi zekanın, isteyince her şey yapabileceğin o güce sahip olduğunu biliyorsun. O güç sende var. Bunun farkındasın. Evet, yeni başlangıçla birlikte istediğin zafere daha çok yaklaşacaksın. O zafere ulaşacaksın. Çok büyük bu konuyla alakalı o istediğin başlangıçla alakalı çok büyük hayal kırıklıklarına uğramışsın, sırtından vurulmuşsun, dibin dibinde görmüşsün bu meseleyle alakalı. Gerçekten bazı insanlardan çok büyük darbeler almışsın bu konuyla alakalı. Ama bu seni yıldırmamış, yeni bir başlangıç, daha tecrübeli Oğlak Burcu. Yani seni daha tecrübeli kılmış, pes etmemişsin. Ve bu tecrübeyle birlikte evet o zafere daha çabuk ulaşacaksın sevgili, daha güçlü bir şekilde ulaşacaksın sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Evet, olumlama kartlarım Ağustos ayında senin için neler söylüyor? Bir de ona bakalım. Hangi olumlamayı yaparsan Ağustos ayında senin için daha rahat geçermiş. Ona da bir bakalım sevgili Oğlak Burcu.
Evet, ilahi meyve dedi. Kendimi geliştirmek ve özgürleştirmek için çalışırken temellerimi sağlamlaştırıyorum. Aklın ışık, kalbim sıcaklık ve ruhum güçtür. İlahi güneş tarafından besleniyorum. Taşıdığım meyve içindeki ışığı yansıtıyor. Evet, böyle yapsam görebilir misin bilmiyorum. Net olmuyor galiba. Videoyu orada durdurup, okuduğum yerde durdurup bu olumlamayı bir kağıda yazabilirsin ve bütün Ağustos ayında bunu kendine tekrar edersen, her gün her aklına geldiğinde bunu söylersen senin için üzücü olan, seni üzen durumları da daha rahat atlatacaksın sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Evet, şifa olsun inşallah. Alma verme dengesi için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutma. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Sevgiyle kal, anda kal, hoşça kal.